Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Yasin Suresi sekseninci ayeti kerimeyle dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah bugün nasip olursa Yasin Suresini de bitirmiş olacağız. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Her zaman olduğu gibi önce tecvid tahlillerimizi yapalım. Elle teşdid bilahunne zi meddi tabii ceale lekummi idgam misleyn ma'al gunne mineşşe lam-ı tarifin idgamı ve bilagunne şeceri şurada hükmü ra ince ril lam-ı tarifin izharı ahdari hükmü ra ince ne meddi tabii ranfe hükmü ra kalın ve ihfa fe izâe meddi munfasıl entu şurada ihfa tümmi idgam misleyn ma'al gunne minhu izhar değil mi?
İdgamı,
Sakin nundan sonra h gelmiş. İzhar aynı zamanda zamir kasrile.
kasrı.
Tu meddi tabii gidun ve son olarak dammeli dal harfinde meddi arız. Bakıyoruz bu ayet-i kerimede sıkça yapılan, muhtemel çıkabilecek kulaktan dolma hatalar var mı? Hemen ilk kelimeyle başlayalım. Ellezî kelimesindeki şu peltek olan Z harfine öncelikle dikkat edelim. Bunu keskin Z olarak okumayalım. Ellezî, bu da yaygındır ama doğru okuyuş olmaz. Lamı şeddeliyoruz ama tutmuyoruz değil mi? Ellezî bir elif miktarı uzattık ve geçiyoruz hemen akabindeki kelimeye. Ceale lekum. Şurada ayn harfine dikkat edelim. Öncelikle ceale şeklinde okunuyor. Ceale a sesiyle okunuyor. Bu burada hemze yok. Burada ayn harfi var. Ceale. Ellezî ceale lekum. Ceale. Ceale lekum. Şurada ikinci lamda yani lekum kelimesindeki lam harfini telaffuz ederken çok hafif bir vurgu yapıyoruz. Bunun sebebi de şu, şimdi iki lam peş peşe gelmiş ayrı ayrı kelimelerde.
Evet.
İkinci lamı telaffuz ederken hafif vurgu yapıyoruz. Nasıl? Ceale lekum, Ceale lekum. Bu önceki kelimeyle, yani ceale kelimesinin devamımış gibi anlaşılmasın. Böyle bir vehim ortaya çıkmasın diye. Yani ikisi de iki lamda aynı kelimedeymiş. Yani bir kelimede iki tane lam varmış gibi anlaşılmasın diye ne yapıyoruz? İkinci lamı telaffuz ederken hafif bir vurgu yapıyoruz. Yani şu lekum derken lekum kelimesinin lamı ceale ile beraber değildir, ayrıdır.
Evet.
Aynı olduğu için vurgu yapıyoruz. Vurgu yapmazsak şöyle olacak. Ceale lekum, ceale lekum bir kelimeymiş gibi anlaşılabilir.
Evet.
Haliyle çok hafif bir vurgu yapıyoruz. Sekte gibi değil.
Evet.
Yani beklemiyoruz.
Ona da dikkat etmemiz lazım.
Evet, ona da dikkat etmemiz gerekir. Ellezî ceale lekum mi. Tutuyoruz. Mim mime uğradı. İdgam misleyn ma'al gunne tutuyoruz. Ceale lekum mi. Ne yaptık? Dammeden şurada kesreye geçişte. Ceale lekum mi. Devamında mineşşeceri. Tabi şurada tutarken de dudakları böyle birbirinin içe doğru tam olarak kaybetmiyoruz.
Evet.
Ceale lekum mi. Şöyle değil. Ceale lekum değil. Normal doğal haliyle tekrar toparlayalım. Ellezî ceale lekum mi. Devamında mineşşeceri. Mineşşeceril. Şurada geçişte kesreli ra harfi ince okunması gerekir. İ sesi verdik. Mineşşeceril. Şurada dilimizi hemen bırakmıyoruz. Şecerili değil, şeceri. Mineşşeceril ehdari. İki kalın harf peş peşe gelmiş. Bir ha, iki da.
Evet.
Ha sakin, kalın. Da kalın fetha harekesi var. Ehdari. Akabinde yani dat harfinden sonra ra kesreli, buna da i sesi vermemiz gerekiyor. Nasıl okunabiliyor? Ahzari. Çok büyük bir fark var değil mi?
Evet.
Ahdari nerede? Ahzari nerede? Yani çok fark var. Dolayısıyla özellikle mahreç çalışmasında kalın harflerin üzerinde ayrıca durulması gerekiyor. Ahdari, ahdari, mineşşeceril ahdari, i sesiyle bitiriyoruz kelimeyi. Ahzari doğru okuyuş olmaz. H, H değil, dat harfi de D değil veya T değil, peltek D değil veya Z değil, değil mi?
Evet.
Ayrıdır mahreci. Buna da değinmiş olduk. Devamında naran fe izâ, naran, na, nun harfini uzatırken A sesi vermiyoruz. E A arası bir sesle. Naran mineşşeceril ahdari naran fe. İhfa var. İhfayı yaptık. Değil mi? Tenvinden sonra ihfa harflerinden F gelmiş. Naran, ra kalın A sesi verdik. Naran fe izâ, fe izâ değil. Fe izâ, dört elif. Fe izâ entum.
Entummi. Evet, burada biraz tutuyorduk. İdgam misleyn ma'al gunne var demiştik. Mim yine mime uğradı. Haliyle burada yine dudakları ne yapıyoruz? Geri çekiyoruz. Entum minhu. Evet. Şu kelimedeki zamir her nedense uzatılabiliyor. Dikkat edelim. Burada uzatma yok.
Evet.
Minhu değil. Minhu. Entum minhu tuqidun şeklinde okuyoruz. Zamirin makabli sakin olduğu için zamir uzatılmaz.
Uzatılmaz.
Ne, ne demiştik? Zamir kasr ile. Kasır neydi? Kısaltmak.
Kısaltmak.
Yani uzatmamaktı. Entum minhu. Minhu. Evet. Son kelimede tuqidun, tugidun şeklinde çok ince okumalar yapılabiliyor. Hem kesreli kaf harfinde hem de dammeli dal harfinde. Tuqi, ki değil bir kere. Burada kaf harfi var, kesrelidir. Kef yok. Tuqi, qi, i, i. Tuqidun, dün veya dun. Bu sesler değil. Tam ortasını yakalamaya çalışıyoruz. I, ı arası. Tuqidun. Devam edelim. Bir sonraki ayeti kerimeyle seksen birinci ayeti kerimedeyiz. Eveleyselle, şurada teşdit bilahunne, zi med tabi'i, halakasse la mütarifin idgamı ve bilagunne, sema med tabi'i ve med tabi'i, vel la mütarifin izharı, er hükmü ra kalın, bi ka med tabi'i, dirin hükmü ra ince, rin a izhar, izharı mutlak. Neden diyoruz bunu? İzharın çeşitleri olduğu için burada izharı mutlak vardır. Ala e meddi munfasıl, en ye idgam ma'al gunne, yahluka mislehum. Burada durduk. Bela meddi tabi'i ve huvel la mutarifin izharı, halla idgam misleyn bila gunne ve meddi tabi'i, kul la mutarifin izharı, alim ve son olarak kesreli lam harfinde meddi arız. Eveleysellezî. Bakalım şimdi bu ayet-i kerimede sıkça yapılan hatalar var mı? Veya muhtemel çıkabilecek hatalara tekrar bakıyoruz. Eveleysellezî, eleysellezî değil, eveleysellezî, vav harfine dikkat ediyoruz. Yutmayalım, önemli. Değil mi? Eveleysellezî, keza ellezî de aynı şeyleri hatırlatmış olduk. Peltek olan Z harfi var. Halakas semavati. Halakas semavati. Bu da yaygın olan okuyuşlar arasındadır. Doğru olmayan okuyuşlar arasındadır.
Evet.
Öncelikle halaka kelimesi çok önemli. Hem ha hem ka, değil mi? Bu iki harf de çok önemli mahreç açısından. Burada H yok.
Artı kaf kef değil. Halakas semavati. Halaka değil. Ha. Arada bir ince harf var. Onun dışında ha da kalın, kaf harfi de kalındır. Fetha harekesi aldıkları için de her ikisine ne yaptık? A sesi verdik. Halakas semavati. Halakas semavati. Evet, semavat kelimesi. Bu da değişmeyen kelimelerden.
Evet.
Meddi değişmeyen, sesi değişmeyen. Mesela halakas semavati A sesiyle değil, ince oldukları için. Yani neyden bahsediyoruz? Hem mim hem de vav harfinden bahsediyoruz. Her ikisi de incedir. Her ikisini de uzatırken ne yapıyoruz?
Bir elif.
E, A arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Halakas semavati, halakas semavati, sema v değil, v değil. Halakas semavati. Evet, değişmez yani semavat kelimesi. Vel erda, vel erda. Nasıl okunuyor? Vel erza. Doğru okuyuş olmaz. Vel erda, vel erda. Bu kadar. Ra kalın. Vel er, er değil. Vel erda. Vav'da dudaklar önde her zaman olduğu gibi. Bi kadirin, bi kadirin değil. K değil. Bi kadirin, bi kadirin, rin. İ sesi verdik. Devamında ala en yahluka. Ala değil. Ala ayn harfi. Ala en yahluka. Evet, idgam var. Sakin nun y'ye uğradı. En nasıl okunuyor? En yahluka. En yahluka. Bu da yaygın olan okumalar arasındadır. Yani doğru olmayan bir okuyuştur. Dolayısıyla hem ha'ya hem kaf harfine dikkat ediyoruz. En yahluka, en yahluka, mislehum, mislehum değil. Burada keskin olan sin harfi yok. Yok. Peltek olan F harfi var. Mislehum, durduk. Mislehum. Devamında bela, buradaki lam harfi incedir. Bir elif miktarı uzatırken A sesi vermiyoruz. Bela, bir elif. Bela, bela ve huvel, ve huvel değil. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Bela ve huvel hallaku. Burası da önemli. Şu kelime önemli. Hallaku, hallaku şeklinde yine yaygın olan hatalar arasındadır. Doğru olan bir okuyuş olmaz. Bela ve huvel hallaku. Ha. A sesi verdik. Halla bir elif uzattık ve kaf harfi de kef değil.
Evet.
Kul değil. Ku. Ku. U sesi kalındır. Bela ve huvel hallakul alim. Kul alim. Kulu değil. Kul alim. Alim değil. Burada yine ayın harfi var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Elif değil. Ayn. Toparlayalım. Bela ve huvel hallakul alim. Devam ediyoruz. Bir sonraki ayeti kerimeyle seksen ikinci ayeti kerime değil mi?
İnneme, şurada idgam misleyn ma'al gunne ma'e meddi munfasıl. Emru, şurada mimin izharı, ruhu ra, hükmü ra kalın, ruhu i meddi munfasıl, izâe meddi munfasıl, era hükmü ra kalın ve meddi tabii, şey'en e burada izhar, en ye idgam ma'al gunne, yaku meddi tabii, lehu zamir med ile, kun fe ihfa feyekun ve dammeli kef harfinde meddi arız. Hemen devam edelim. Sıkça yapılan hatalar kısmıyla İnneme yavaş okuyorsak, yani özellikle tahkik usulü üzere okuyorsak inneme inneme değil mi? Hem tutuyoruz nunu hem de mimi ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Emruhu, emrühü değil. Mim burada sakin, mimin izharı dedik, dudaklar tamamen kapandı. İnnemâ emruhu, emru, ra kalın, h ince. Emruhu izâ, bunu da iza şeklinde kalın okumuyoruz. Uzatmalara dikkat edeceğiz burada. Hasılı bir, iki ve üç kelime. Hepsinde meddi munfasıl vardır değil mi?
Evet.
Evet, uzatarak okuyoruz. İza, iza değil, İza, erade, erede değil. Ra kalındır. A sesi verdik. Sadece bir elif miktarı uzattık. Erade, doğal. Erade, A sesini duymamız gerekiyor. Şey'en eyye, şey'en ey, bu da yaygındır mesela. Şey'en, şey'en ey yekule diye. Burada izhar var demiştik. Tenvini açık bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor. Şey'en eyye. Şey'en bitti. Bu kelime bitti. Şey'en en yekule. Evet. En yekule şeklinde yine dammeli kaf harfini kef olarak okumuyoruz. En yekule, en ye. Nunu y'ye kattık. İdgam ma'al gunne var dedik. Yazılışta nun sabittir ama okunuşta ne oluyor? Değişiyor. Y'ye katmış oluyoruz. Yani okunuşta nun yok ama yazılışta var. Eyye, en yekule lehu kun feyekun. Şu lehu, şimdi burada zamir uzatıyor. Med ile dedik bir elif miktarı. Bunu da uzatmadan geçmeyelim. Bazı okumalarda, yani bazı hatalı okuyuşlarda uzatılmadan geçilebiliyor. Kasr ile okunuyor. Yani uzatmadan. Bu doğru okuyuş olmaz. Evet, bizim kıraatimizde şuradaki zamir uzatır bir elif miktarı.
Evet.
Med gizlidir burada. Gizlidir. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Lehu, lehu bir elif. Kun feyekun, feyekün ü sesiyle okumuyoruz. Feyekun Evet, son ayeti kerime Yasin suresi son ayeti kerime. Fesub B'de kalkale sıfatı, H med tabii, nelle teşdid bilagunne, lezi med tabii, biyedihi zamir med ile, meleku med tabii, kulli teşdid bilagunne, şey'i ve idgam ma'al gunne ve ileyhi zamir kasr ile, tur hükmü ra kalın, ce'un ve dammeli ayn harfinde meddi arız.
Arz.
Bakıyoruz son ayeti kerimede Yasin suresi son ayeti kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. Fesubhanellezî, fesubhanellezî şeklinde, bu da yaygın olan okumalar arasında. Doğru okuyuş olmaz. Fesubhanellezî hatta. Subhanellezî, fesubhanellezî. Evet, doğru okuyuş değil. Önce kalkalemizi yapıyoruz. Fesub, fesubhanellezî, fesub. Çok fazla abartmıyoruz. Abartırsak ne olur? Fesub. Hareke vermiş oluruz. Fesubhanellezî. H değil, H. Fesubha, ha, fesubhanellezî. Evet, peltek olan Z'ye de dikkat ediyoruz. Biyedihi, evet burada zamir uzatır. Bazı yanlış okuyuşlarda uzatılmadan geçilebiliyor. Bakıyoruz burada zamir med ile, yani uzatıyoruz bir elif miktarı.
Evet.
Biyedihi çok önemli. Zamirler genelde yutuluyor.
Evet.
Genelde yutulan harflerdendir. Mesela H keza öyledir. Zamir dışındaki H, normal H harfinden bahsediyoruz. Zamir yine bazen yutuluyor, unutuluyor, geçiliyor. Dikkat edilmezse ne yapabilir? Unutulabilir veya yutulabilir. Ve uzatıyoruz. Biyedihi fesubhanellezî biyedihi, sadece zamiri uzatıyoruz. Biyedihi melekutu. Nedense şu dammeli T harfi kesreli olarak okunabiliyor. Belki de kendisinden sonra gelen kelimenin şu kulli kelimesindeki kesreden dolayı olabilir. Melekuti şeklinde.
Evet.
Muhtemel. Yani bu yaygındır aslında. Halbuki burada T harfi dammelidir. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Melekutu. Bu şekilde bu kelimeyi eğer böyle bir sıkıntımız varsa bu kelimeyi belki on, on beş, yirmi defa dammesiyle beraber tekrar etmemiz gerekir.
Evet.
Melekutu. Evet, T harfi dammelidir. Melekutu, melekuti değil. Biyedihi melekutu. Burası önemli. Kulli.
Bu şeddeli lam da maalesef dammeli olarak okunabiliyor. Bazen bazı okumalarda bu var. Yani yaygın olan hatalar arasında diyebiliriz buna. Bunun sebebi de şu. Önceki kelimede bu T dammeli olduğu için maalesef şu şeddeli lam harfi de dammeli olarak okunabiliyor. Ayırt edelim, ayıralım. Evet. T dammelidir. Kulli, şeddeli lam kesrelidir. Melekutu kulli, melekutu kulli. Ne yaptık? Dammeden kesreye geçişte dudakları hemen geri çektik. Melekutu kulli şey'i ve idgam ma'al gunne yaptık. Tenvinden sonra vav geldi. Ve ileyhi, zamiri uzatmıyoruz.
Evet.
Zamir burada uzatılmaz, sakindir.
Kasr ile.
Neden? Çünkü
Kendinden önce hareke yok.
evet, zamirin makabli sakinse zamir uzatılmaz. Ve ileyhi değil, ve ileyhi. Son kelime. Turcaun. Tur hükmü ra. Burada kalın demiştik. Ne yaptık? Ra sakin, makabli dammeli olduğu için, diğer bir ifadeyle ötreli olduğu için ra'yı burada kalın okumamız gerekir. Ama T kalın değil. T kalın değil. T ince. Tü, tur, turcaun. Bastırmıyoruz tabii ra'ya bu arada. Tur şeklinde. Şedde. Bu ses şeddenin de ötesindedir. Tur. Mesela Besmele-i Şerif'te Bismillahirrahmanirrahim. Bu şedde değil, bu başka bir şey.
Evet.
Şeddenin daha ilerisinde, uzağında bir şey. Dolayısıyla özellikle ra sakin olduğu zaman bu ses çıkabilir. Hani ra'nın sakinliğini belirtmek için biraz daha bastırayım şeklinde böyle bir okuma olabilir. Sakindir, sakin bırakıyoruz. Sakin bırakalım. Tur, turcaun, tur değil, turcaun. Son olarak şu ayın harfini uzatırken dammelidir, değil mi? Ha, bunu da elif olarak okumayalım. Yani turcaun şeklinde, bu da yaygın olan hatalar arasında. Turcaun şeklinde. Ra kalın, ayını uzatırken de ayın harfini çıkararak uzatmamız gerekir.
Evet.
Hemze olarak, elif olarak değil. Turcaun değil mi? Böylelikle Yasin suresini de hamdolsun tamamlamış olduk. Şimdi talimli bir şekilde okumamızı gerçekleştireceğiz. Ama ondan önce şunu ifade etmekte fayda var. Yasin suresi faziletli sureler arasındadır, değil mi?
Evet.
Birkaç kelime daha konuşalım. İnşallah dersimizi talim yaparak, talimli bir şekilde okuyarak bitirelim. Yasin suresi birçok kaynakta, özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Bu sure-i celilerin çok faziletli olduğuna dair, yani okumanın çok faziletli olduğuna dair hadisi şerifler var. Bizim hocalarımızdan dinlediğimiz, hocalarımızın bize aktardığı, anlattığı, sohbetlerde, vaazlarda söylediği, özellikle vefat etmiş değil mi? Yakınlarımız, annelerimiz, babalarımız, akrabayı taallukatımızdan göç edenler değil mi? Onlarla alakalı, yani kısaca vefat edenlerle alakalı sıklıkla okumuş olduğumuz bir suredir. Bize gelen rivayetlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ve biz bu sure-i celileyi okuyoruz.
Evet.
Ama dikkat edilmesi gereken mevzu şu: biz bu sureyi sadece mezarlıklarda, kabristanlarda okumayalım. Çünkü Yasin suresi mezarlıklara tahsis edilmiş bir sure değil. Bu sureyi biz evimizde, iş yerimizde, dışarıda, her yerde okuyabiliriz. Yani sadece Yasin suresi,
Ölenin arkasından okunmaz.
yani sadece mezarlıkta okunmaz, mezarlıkta, kabristanda okunmaz. Onun sadece okunduğu yer orası değil. Her yerde okunabilir.
Evet.
Yani biz evimizde de okusak, hediye ettiğimizde o vefat eden kişinin ruhuna ulaşır.
Evet.
Mesele o değil. Mesele şöyle bir algı var, şöyle bir inanış var. Bu yanlıştır. Yasin suresini biz sadece mezarlığa gittiğimizde, kabristana gittiğimizde okuyalım. Bu değil. Demek istediğimiz Yasin suresi her yerde okunabilir. Mezarlıklara tahsis etmeyelim sözüyle hani bunu açıklamak istedik. Bu anlaşılır olsun. Böyle bir şey asla doğru değil. Her yerde okuyabileceğimiz bir suredir. Evet. Bu hatırlatmayı da yaptık ve şimdi son olarak ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi dersimizi talimli bir şekilde okuyarak inşallah bitireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî ceale lekum mineşşeceril ahdari nâran feizâ entum minhu tuqidûn. أَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى أَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَى وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ.
İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle leh en yekûle lehu kun feyekûn. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Sadakallahul azim.
Cezakallahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mubina.